Göğsümde bir yanardağ kıvranıyor Rüveyda. Yaraları kapandıkça kanıyor Rüveyda. Duman çöktü güneşin sitem aynalarına. Aralandı perdeler. Şimdi sessiz değilim. Dertliyim, viraneyim. Ben bir aziz değilim. Azizler tohum eker sevgi tarlalarına. Senin gözlerin dram, oysa ağlatan benim. Ben dilenci, sen sultan, sevgi dağıtan benim. Sen ışık, ben karanlık ve aydınlatan benim. Ben ölümüm, sen hayat. Cana can katan benim. Sabah sende oluyor, güneşi tutan benim. Soran ben, sorulan sen, hüznü damıtan benim. Öldüren ben, ölen sen, kabirde yatan benim. Sen sevda yüklü bulut, göklerimin sahibi, saklıyorum içimde seni bir tufan gibi.